Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır tamamı eşit dağıtım halka arz onayı gelmiyordu. SPK yine Perşembe günü akşam sürpriz yaptı. İki halka arz onayı vermişti. Birisi Özyaşar Tel, birisi de Onur Yüksek Teknoloji. Onaylı izahname bilgisi geldi Onur Yüksek Teknoloji'nin. Arkadaşlar tamamı eşit dağıtım, katılım endeksine uygun ve T1 T2 bakiye kullanılabilir. Bakın burası önemli. Hani bireysel eşit dağıtımlarda halka arz menüsünden başvuru yapıyorduk. Tamamı eşit dağıtımlarda normal hisse alım ekranından başvuru yapacağız. ONR YT Onur Yüksek Teknoloji 22-23 Mayıs Çarşamba ve Perşembe günü, önümüzdeki hafta Çarşamba Perşembe günü sabah 10.30 öğlen 1'e kadar normal hisse alımı yapar gibi emir vereceksiniz. ONRYT.HE kısa kodlu bir hisse çıkacak karşınıza. ONRYT yazdığınızda zaten çıkar o. Katılım endeksine uygun. 49 lira 50 kuruş. %30.64 iskonto uygulanmış hali. Yani normalde 60 lira falanmış. 49 lira 50 kuruşa kadar düşürmüşler. Tamamı eşit dağıtım. Önemli. Perşembe günü akşam 6'ya kadar, seans kapanışına kadar başvuru yapıyorsunuz. 6.30'da sonuçlar açıklanıyor. İadeler yapılıyor arkadaşlar. Bakalım dağıtılacak lotlar, sermaye arttırımı 12 milyon 830 bin lot. Ortak satışı varmış 6 milyon 900 bin lot. Toplamda 19 milyon 730 bin lot. Bu ortak niye satıyor acaba? %31.4 halka açıklık oranı olacakmış. 976 milyon 635 bin TL'lik bir halka arz geliri olacak. Yani öyle çok ahım şahım yüksek bir halka arz değil. Yani koton ve lila kağıt gibi değiller arkadaşlar. Öyle 2,5-3 milyar TL yok. Gelen parayı ne yapacaklarmış ona bir bakalım. %57,5'unu yenilenebilir enerji yatırımı için kullanacaklarmış. Güzel. %20'sini kısa ve orta vadeli finansal borç ödemeleri. Geldik yine zurnanın zırt dediği yere. %20'si yani 976 milyon, yani 200 milyona yakın bir para borcu ödenecekmiş. %12,5'u işletme sermayesi, %5'i araştırma geliştirme faaliyetleri, %5'i ofis ve teknik alanların kapasite artırımı için kullanacakmış. Keşke şu borç ödeme olmasaydı. Yani o parayı belki yatırıma aktarabilirlerdi. 2021, 22, 23 yıllarında faaliyetlerine bakalım. Raporlar nasılmış? Dönem varlıklar 316 milyondan 491 milyona, oradan da 413 milyona ufak bir düşüş yaşamış. Kötü değil. Duran varlıklar 773 milyondan 785 milyona, oradan da 957 milyona çıkmış. Güzel. Toplamda 1 milyar, 1.2 milyar ve 1.3 milyara çıkmış. Güzel.
Kısa vadeli borçlar 342 milyondan 311 milyona, oradan da 257 milyona düşmüş. Güzel. Yani düşmesi iyi. En azından pozitif. Uzun vadeli borcu 353 milyondan 280'e, oradan da 259 milyona düşmüş. Borçlarını ödüyor. Bakın az da olsa bir azalma var. Bence güzel. Öz kaynağı 393 milyondan 685 milyona, oradan da 853 milyona çıkmış. Gayet iyi. Brüt karı 273 milyondan 252 milyona düşmüş. Oradan da 249 milyona düşmüş. Sanki bu brüt kardan borçlar ödenmiş gibi görünüyor. Güzel. Esas faaliyet karı 252, 323, 197 milyona düşmüş esas faaliyet karı. Başka bir yerden kar mı elde etmiş? Yani belki bir satış yaptılar. Net dönem karı 160 milyondan 276 milyona, oradan da 84 milyona düşmüş. Bakın. Burada bir karlılıkta düşüş var. Belki borç ödeme yaptılar. Belki işler durgunlaştı mı acaba? Taahhütlere baktığımızda fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmamaktaymış. Yani bugüne kadar aslında hani ne oldu, arz fiyatının altına sarktı, niye geri alım yapmıyorlar deniyor ya. Aslında o planlanmakta ya da planlanmamakta denilebiliyor. Planlanmakta dese bile yapmayabilir arkadaşlar. Burada açık açık planlanmadığını söylemişler. Ama umuyoruz zaten bugün, bu hafta Altınay ve Koç Metalürji'nin tavan kapatmasıyla beraber bence hani o koton ve lila kağıdın kötü gidişatı da bir duraksayacak artık. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak, ortaklar pay satmayacak gibi normal bir taahhüt de var ve global menkul değerler konsorsiyum lideri tüm banka ve aracı kurumlardan dediğimiz gibi saat 10.30 ile 1 arasında normal hisse alır gibi başvurunuzu yapabilirsiniz. Öyle şu banka var, öbür banka yok, o var değil. Her yerden başvuru yapabilirsiniz. Güzel arkadaşlar, güzel. Ne zamandır tamam eşit dağıtım bir halka arz gelmiyordu. Onur Yüksek Teknoloji umuyoruz güzel olacak. Çarşamba, Perşembe günü talep toplamaları yapılacak. Özyaşar Tel'in de büyük bir ihtimal bugün yarın onaylı izahnamesi gelir. Onun da detaylarını sizlerle paylaşırız. Dediğimiz gibi büyük bir ihtimal o da bireysel eşit dağıtım olacak ama onaylı izahname de değişebilir. Takip edeceğiz. Bu hafta bakalım nasıl olacak. Üst üste yine halka arzlar geliyor. Umuyoruz bir sakatlık çıkmaz. Ama biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.